Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 8. sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız Dostluğun Değeri dinleme metninin etkinliklerini birlikte yapacağız. Evet sevgili öğrencilerim, sağ üst köşede dinleme metnini paylaştım. Lütfen önce onu dinleyelim. Anlamlı bir şekilde olsun, kopya çeker gibi olmasını rica ediyorum. Evet, hazırlık çalışmalarımız var. Dostluk kavramı sizin için ne ifade eder? İnsanlar neden dostluk kurmaya ihtiyaç duyar? Düşüncelerinizi anlatın diyor. Şöyle yazdım. Dostluk, insanların birbirine güvenip destek olduğu, paylaşımlar yaptığı özel bir bağdır. İnsanlar yalnız kalmamak ve duygusal destek almak için dostluk kurarlar. Bakın nedenini niçin demişti. Aynı zamanda sevinçlerini ve zorluklarını paylaşarak hayatı daha anlamlı hale getirirler diye yazıyoruz. Evet, metni dinledikten sonra şimdi etkinliklerimize geçiyoruz. Birinci etkinliğimizde her zaman olduğu gibi anlamını bilmediğimiz kelimeleri istiyor. TDK'dan bakmamızı ve cümle içinde kullanmamızı istiyor. Evet, kelimelerimize öncelikle dayatma yazıyoruz. Bir şeyi zorla kabul ettirmek. Bu bizim tahminimiz. Cümle olarak da dayatma ile bu iş olmaz. Bana bu işi dayatamazsınız. Bu işi dayatırsanız sonu kötü olur gibi cümleler kurabilirsiniz. İkinci kelimemize derhal yazalım. Hemen demek. İşte annem derhal eve gitmem için beni aradı. Derhal bu işi çözün. Derhal notlarını yükselt gibi cümleler yazabilirsiniz. Gözden geçirmek kelimemiz var. Bunu da yani nasıl yazarsınız? İşte bir şeyin niteliğini anlamak için her yanına bakmak, incelemek gibi olabilir. Veya tahmin olarak ne deyebiliriz? Gözden geçirmeye kabaca bakmak mesela, bunu da kullanabilirsiniz. Kabaca, hani kısa yazmak istiyor, bazıları uzun yazıyorsunuz diyor. Kabaca bakmak dersiniz. Cümlemizde yarınki ödevimi gözden geçirdim diyebilirsiniz. Evet, ümit kelimesi var. Ümit kelimesi umut etmek, ümit etmek aynı şey. Büyük bir ümitle hediyemi bekliyorum. İşte doğum günümde çok büyük hediyeler ümit ediyorum gibi şeyler yazabilirsiniz. Tedbir kelimesi önlem anlamında. Ne olabilir cümle olarak da? Doğal afetlerle ilgili ülkece tedbirler almalıyız. İşte savaşa karşı tedbirli olmalıyız. İşte sele karşı tedbirli olmalıyız gibi cümleler kurabilirsiniz. Şimdi ikinci etkinliğe geldiğimizde de sevgili öğrencilerim, metinle ilgili sorular var. Birinci soruda diyor ki metinde anlatılan olay nedir? Olay nedir? Güvercinlerin avcının tuzağına düşmesi, birlik olarak uçarak kurtulmaya çalışmaları ve farenin yardımıyla ağdan kurtulmaları. İkinci soruda metinde sizi en çok etkileyen bölüm hangisi açıklayın diye söylüyor. Şöyle pardon. Metinde beni en çok etkileyen bölüm gerçekten de öyle. Tasmalı güvercinin önce diğer güvercinlerin kurtarılmasını istemesidir. Bu onun ne kadar fedakar ve dostlarına bağlı olduğunu gösteriyor. Çünkü kendi canını ikinci plana atıyor sevgili öğrenciler. Bu hakikaten önemli. Üçüncü soruda da tuzağa düşen güvercinler kurtulmak için ne yapmaya karar vermişler diye soruyor.
Tuzağa düşen güvercinler birlikte kanat çırparak ağı gökyüzüne kaldırıp hep beraber kurtulmaya karar vermişlerdir diye yazarsınız. Dördüncü soruda da sizce güvercin neden tasmalıdır tartışınız. Bakın bu önemli. Burada kendi fikrinizi beyan edin lütfen. Güvercinin tasmalı olması onun önceden bir insan tarafından evcilleştirildiğini. Bakın bu bir tahmin. Böyle bir şey var mı metinde? Yok. Bunu yani yetiştirilmiş, yani evcilleştirmekten ziyade işte bunun özel bir yetişmiş güvercin olabilir veya evcilleştirilmiş güvercin olabilir diye öğretmeninize bu tahmini söyleyebilirsiniz. Mantıklı ama metinden böyle bir şey yok. Zaten tartışınız dediğimiz için kendi fikrimizi söyleyeceğiz. Belki de bir lidere ya da gruba ait olduğunu gösterebilir. Bu da önemli. Mesela bu şekilde tasmalı güvercinler diyelim ki mesela belli mesafeye uçabilen, belli liderlik özellikleri olan gruplar olur, bazı cinsler olur, onlara ait olabilir. Bu ikinci tahminimiz olsun. Bunu da öğretmenimize söyleyelim. Aynı zamanda hikayede liderlik rolünün üstlenmesinde bir sembolü olabilir. Yani hikayeye uygun olsun diye tanımlanmış, yani sembolik olarak söylenmiş de olabilir. Ama öncelikle bir ve ikinci tahminimizi söyleyelim. Beşinci soruda da tasmalı güvercin farenin önce öteki güvercinleri kurtarmasını istemiştir. Böyle bir durumda siz olsaydınız nasıl karar verirdiniz? Nedenleriyle açıklayın diye söylüyor. Ben olsam tasmalı güvercin gibi önce arkadaşlarımın kurtarılmasını isterdim. Çünkü onların güvenliği benim için önemli olurdu ve birlikte kurtulursak hepimizin daha mutlu olacağını düşünürdüm. Ayrıca bir arkadaş olarak başkalarının iyiliğini düşünmek dostluğun en önemli yanıdır diye söyleyebilirsiniz. Üçüncü etkinlikte de bizden metni, dinlediğimiz metnin özetini istemiş. Ana fikre bağlı ne demek? Bakın anlamını verilmek istenen mesaj bakın. Ana fikir ne demekti? Bize dostlukla ilgili bir mesaj veriyor. Birlikte olmakla ilgili mesaj veriyor. Bu mesajın dışına çıkmadan özet yapın diyor. Metinde bir grup güvercin avcı tarafından kurulan tuzağa yakalanır. Tasmalı güvercin diğer güvercinlere birlikte hareket ederek kurtulmaları gerektiğini söyler. Hep birlikte ağı havalandırarak kaçarlar ve tasmalı güvercin bir fare dostundan yardım almak için onu bulur. Fare önce diğer güvercinleri kurtarır ve hepsini tuzaktan çıkarır. Bu hikaye dostluğun ve yardımlaşmanın önemini vurgular diye bakın kısaca yazabilirsiniz. Dördüncü etkinliğimizde de metnimizin konusunu ve ana fikrini bizden istiyor. Metnimizin konusuna şunu yazabiliriz. Güvercinlerin avcıdan kurtulmak için fareden yardım alması ve dostluk sayesinde zorluğun üstünden gelmesi. Bu mesaj önemli. Metnin ana fikri de işte metinden çıkarılacak sevgili öğrencilerim bize verilecek mesaj veya daha da önemlisi öğüt veya nasihat. Bakın bu ana fikir bunu içermeli. Dostluk her şeyden üstündür. Bakın birincisi bu ve zor zamanlarda dostlar birbirlerine yardım eder. Veya farklı yazmak isteyen olursa dostlarımızla her zorluğun üstesinden gelebiliriz diye de yazabilirsiniz.
Dostlarımızla işte birlikte her zorluğun, bakın tablette zorlanıyorum şu an, üstesinden geliriz. Yani aynı olmasın diye söylüyorum. Böyle bir alternatif de yazabilirsiniz. Beşinci etkinlik, bu zaten sınıfta bir etkinlik var. Gruplar halinde uygulamamız, canlandırmamızı istiyor. Sizler artık bu etkinliği sınıfta yaparsınız. Altıncı etkinlikte sınıfınızda dostluğun değeri konulu hazırlıklı bir konuşma yapınız. Konuşmanızda güdümlü konuşma stratejisini uygulayın diyor. İşte sevgili arkadaşlar, dostluğun değeri üzerine konuşmak istiyorum. Dostluk hayatımızdaki en önemli bağlardan biridir. Çünkü zor zamanlarda yanımızda olan, sevinçlerimizi paylaşan kişilerdir. İlk olarak dostluğun güven ve sadakat üzerine kurulu olduğunu belirtmek istiyorum. Ayrıca dostlarımızın destekleri kendimizi daha güçlü hissetmemize yardımcı olur. Sonuç olarak dostluk yalnızca bir ilişki değil, aynı zamanda hayatı anlamlı kılan bir değerdir. Teşekkür ederim dersiniz. Yedinci etkinlikte de dostluk konulu hikaye edici bir metin bizden istiyor. İşte zaman, mekan, şahıs unsurlarını belirleyin. Mümkünse metninizde günlük hayattan örnekler verin. İşte devamında yazıyor. Geçiş bağlantı ifadelerini falan. Şöyle bakın, buraya hazırladım. Öncelikle burayı kesinlikle bir yazın. İşte zaman baharda geçiyor. Mekan küçük bir köy. Ali ile Mehmet şahıslarımız. Olayda Ali'nin hastalanması ve Mehmet'in ona destek olması. Evet. Giriş Serim bölümünde Ali ve Mehmet çocukluklarından beri en yakın arkadaşlardır. Bir gün Ali aniden hastalanır ve yataklara düşer. Arkadaşları hastaneye kaldırılınca Mehmet Ali'nin yanında olmak için hemen onun yanına koşar. Gelişme bölümü de Ali hastalığı yüzünden çok üzgün ve yalnız hissederken Mehmet ona moral vermeye çalışır. Her gün Ali'nin yanına gelir, ona kitap okur, oyunlar oynar ve hayallerini anlatır. Mehmet'in bu destekleyici tavrı Ali'nin moralini yükseltir. Evet, son olarak da zamanla Ali iyileşir ve hastalıktan kurtulur. İkisi birlikte baharın tadını çıkarır, oyunlar oynar ve dostluklarının ne kadar değerli olduklarını anlarlar. Bu olay onların dostluklarını daha da güçlendirir. Ali, Mehmet'e her zaman yanındaki destek için minnettar kalır ve dostluğun önemini bir kez daha öğrenir gibi kapanışta yaparsınız. Evet, burada metni bitiriyorum sevgili öğrencilerim. İstediğiniz sayfaları lütfen yazın. Abone değilseniz abone olun. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Lütfen aynısını yazmayın. Burada bakın örnek veriyorum. En azından isimleri değiştirin. Zaten bakın burada bir hikaye özeti verdim. Bunu kendinize göre uyarlayın. Çünkü kopya gibi herkes aynı şeyi yaptığı zaman hem öğrenemezsiniz hem de öğretmenleriniz rahatsız olur. Ben de kendi öğrencilerim bu şekilde hazır yazsalar ben de rahatsız olurum sevgili öğrencilerim. Sizleri çok seviyoruz. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi dersler.